Selam arkadaşlar. Bugün Ali Fuat Paşa'dayız. Bu köprü tarihte devir açan Fatih'in oğlu ikinci. Beyazıt tarafından milatı bin dört yüz doksan beş yılında yaptırılmıştır. Şöyle Sakarya Nehri'nin üzerinde. Evet. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Evet. Sakarya Nehri. Tabi restorasyon yapılmış üzerine. Böyle araç trafiğine hala açık. Şu orta kısmı özellikle. Evet, şu tarafta bir adacık var. Sakarya Nehri burada ikiye bölünmüş. Ortada da bir adacık var. Yine eski yapılışı bu tarafta. Sadece şu orta kısım biraz restore edilmiş. Buralar yine tarihi dokusuna uygun.